Dermo Teknoloji'nin sunduğu Tülay'la Hikaye Kuşağı başlıyor.
Frekansını sakın değiştirme.
Hanımlar beyler herkese merhaba. Hikaye Kuşağı'na hoş geldiniz. Ben Tulay Kara. Her cumartesi yirmi iki otuzda Hikaye Kuşağı'nda beraber olacağız. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Şimdi dinleyeceğiniz hikaye tamamen hayal ürünüdür. Gerçeği asla yansıtmaz. Esma küçük bir beldede yaşayan ailenin tek kızıydı. Lise bitmiş, derece ile üniversiteyi kazanmıştı. İstanbul'da ölen teyzesinin evinde kalacak. Yola çıkma zamanı geldi. Ailesiyle vedalaşıp İstanbul'a doğru yola çıktı. Tek bilmediği artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. on bir saatlik yolculuktan sonra Esma İstanbul'a vardı. Ümraniye'de sessiz bir mahalledeydi ev. Çocukken tatile gelirlerdi ailece. Esma mahalleye vardığında çoktan gece yarısı olmuştu. Hızlı adımlarla evin kapısına kadar vardı. Kapıyı açtı. O kadar yorgundu ki her şeyi olduğu gibi bıraktı. Saat epeyce geç olmuştu. Uykusunun ortasında deli gibi kapı çalmaya başladı. Esma hafif doğrulup defol git diye bağırdı. Tekrar uykuya daldı. Esma gök gürültüsüyle uyandı. Sanki gök yarılırcasına yağmur yağıyordu. Okula gitmek için evden ayrıldı. Aradan aylar geçti. Esma okuluna alışmış, arkadaşları ile keyifli zamanlar geçiyor. Yarı yıl tatiline yakın arkadaşlarını eve davet etti. Güzel bir gün geçirdiler ama biraz da muziplik yapmak istiyorlar. Hadi ruh çağıralım dedi bir tanesi. Esma başta kabul etmese de arkadaşlarını kıramadı. Kendilerince bir şeyler yazıp fincanı ortaya koydular. El ele tutuşup arkadaşı duaya benzer kelimeler fısıldamaya başladı. Tam o esnada hızlıca cam çarptı ve cam kırıldı.
Bütün elektrikler kesildi. Esma mumları tek tek yakmaya başladı. Hepsi korkudan titriyordu. Esma, tamam artık bu saçmalığa son veriyoruz dedi. Herkes yatağına gitti. Saat epey geç olmuştu. Herkes uyuyordu. Esma bir sesle uyandı. Etrafına baktı, kimse yok, herkes uyuyor. Arkadaşına seslendi. Ayşe, Ayşe kalk dedi. Ama Ayşe uyumaya devam etti. Sonra tekrar aynı sesi duydu. Sonra masanın üstündeki mumu alıp yaktı. Ayağa kalkıp salona doğru yürüdü. Salonun kapısı kapalıydı ama içeriden tuhaf bir fısıltılar geliyor. Esma bütün cesaretini toplayıp kapıyı açtı. Ve Esma'ya ne olduğunu merak ediyorsanız haftaya yine aynı saatte hikaye kuşağında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Frekansını sakın değiştirme.
Dermoteknoloji'nin sunduğu Tülay'la Hikaye Kuşağı sona erdi.
Why did you let him kill me? It was the clown. Make the clown go away.